Gibi gibi. Biz Türkler olarak çok pis insanlarız şu an. Biz Türkler olarak pis insanlar değildik. Bunu biliyorum. Ama sosyal medyadır, linç kültürüdür, nefret kültürüdür. Üst üste geldikçe evet şu an pisleşmeye başladık abi. Bir yerde tamam herkes öyle değil ama şu an ben baktığım zaman toplumun %40'ı buna dönüşmüş. Bizim gibi insan sayısı da az değil. Bizim gibi insan sayısı da fazla. Ama o %40 yarın öbür gün %50 de olabilir, 60 da olabilir, 70 de olabilir. Evet abi, turist kadını taciz etme olayı ne ya? Allah kahretsin amına koyayım ya. Ya turizmin anası nasıl sikiliyor biliyor musunuz mu chat? Bak turizmin anası sikiliyor. Yemin ederim turizmin anası sikiliyor. Türkiye'de şu anda bir tane turist Marmaris, Antalya, Bodrum fark etmez. Bir tane çantacıya girsin. Çantacıya girdiğinde abi elinden kolundan tutuyorlar dışarı çıkmasın diye. Zorla bir şey satacaklar. Bak zorla. Biz bunu yıllardır görüyoruz. Ben bunu yıllardır hep arkadaş ortamında falan söylüyorum. Hani niye insanlara böyle davranıyorlar? Bu çok kötü bir muamele diye. Sonunda artık böyle sosyal medyada da çıkmaya başladı, patlamaya başladı. Marmaris'te zamanında turist dövüldüğü oldu. Çantayı almıyor diye. Bak çanta almıyor diye turisti dövdüler amına koyayım. Hindistan'a dönmeye doğru ilerliyoruz abi. Gerçekten Hindistan'a dönmeye doğru ilerliyoruz. Durum oraya geldi. Düşünsene. Şimdi turistsin, bir ülkeye gitmişsin ve senin işte ne kadar güçlü olduğunun, ne olduğunun, işte boksörsün, kickboksçusun, UFC'cisin fark etmez. Eşinle bir mağazaya girmişsin. Bakıyorsun mağazaya giriyorsun, kolay gelsin. Baktığın ettiğin her şey çok güzel. Çıkmak istiyorsun mağazadan. Durduruyorlar amına koyayım. Kapıyı kapatıyorlar. Diyorlar ki alacaksın bunu. Abi döndüğünde yapacağın ilk işi söylüyorum bak sana. Kuzenin arıyor. Ya kanka anasını sikeyim. Geçen Finlandiya'daydık ya. Ya oğlum lanet olsun ya. Abi adamlar çok kötü. Ha alo teyze ya Finlandiya'dan yeni gel amına koyayım ya, oraya gidilmez ya. İnsanlar insan değil. Bak o insan kendi çevresini anlattı. 3 ayda 100 kişiye duyurur bunu. E şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Turizm dediğiniz sizin bir günlük iki günlük olan bir şey değil ki. Her sezon var. Her sezon var. O gidiyor anlatıyor, o gidiyor anlatıyor, o gidiyor anlatıyor. Kimisi artık günümüzde tabii çağ değiştiği için TikTok, Instagram oradan buradan da seslerini duyurmaya başlıyor adamlar. E sonra günün sonunda ne oluyor biliyor musunuz? İnsanlar gelmemeye çalışıyor. Şu an şöyle düşünün. Bir tatil fırsatımız olsa bizim, tamam mı? Hindistan'a gitmek isteyen var mı bizim chatte? İzlemiştik ya yayında. Sokağın ortasına sıçıyor adam. <clears throat> Adam sokağın ortasına sıçıyor ya. Gitmek istemezsin değil mi? Abi biz oraya doğru ilerliyoruz işte. <laughs> Bak aman diyor. Oraya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Bildiğin bizi alıyorlar oraya doğru götürüyorlar yani yavaş yavaş. Dışarıdan bakıldığında aynı duruma döneceğiz yani. Bu şekilde devam edersek eğer ki.
Tek farkımız inek yememiz. O kadar değil ama oraya doğru evriliyoruz yani günün sonunda. <clears throat> Abi Türkiye'ye gelmek isteyen yayıncıya gitme tehlikeli diyorlar. Derler tabi abi. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. O yayıncı 10.000 izleniyormuş ama onun 10.000 izlenmesi önemli değil. Bir yayında ekstrem bir olay olduğu zaman ya da ne bileyim işte drama mırama kavga gürültü bir şey olduğu zaman 1000 tane kesit kanalı bunu paylaşıyor. Instagram'da, TikTok'ta paylaşılıyor. O 10.000 izlenen kızın belki de erişimi bu muhabbet yüzünden 100 milyon oldu amına koyayım. Anladınız değil mi demek istediğimi? O dayıyı da nasıl kimse sokakta tokatlamamış onu da bilmiyorum. Yani kız belki bir iki kere help me diye bağırsaydı ama o da bilmiyor ki yani belki geldi panik oldu, dedi ki belki Türkiye'de kültür bu şekilde diye düşündü. Üzücü. Çok üzücü. Yani biz böyle insanlar değiliz. Bizi böyle tanıtanları da götünden sikmek lazım diye düşünüyorum. <clears throat> Şu işte ya. Şu olay. Bak. Bak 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 ne diyor bak. Seni sikeyim mi diyor.
Yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Sevişelim mi diyor.
English?
Ağzında diş kalmamış amına koyayım. Neyin sevişmesi kral?
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Whoosh. What was that hand? He's doing some weird hand, guys. Guys, help. He's doing some weird hand shit.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Guys. Chai.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Ah.
Bak chatten de walk away falan yazıyorlar.
Lütfen.
Run run yazıyorlar abi. Demek ki illa Türkçe falan bilen birileri var. Uzaklaş diyorlar, run away diyorlar.
It's a red light. I wanna leave. Sir, don't touch my butt, please, sir. Sir? Sir, okay, sir. Sir?
Chat'i de görün diye kaydırdım.
Okay.
Böyle sağ üstte alayım hatta.
Okay, okay, bye. Haha, bye. What the fuck?
Bu arada bu tarz videolarda şunları görüyorum arkadaşlar. İşte ya kız gülüyor işte falan yazanlar var. Haha bye falan diyor ya. Arkadaşlar kadın açısından empati kurmak bence bu kadar zor olmamalı. Yani kadınsın, belki hayatında ilk defa tacize uğruyorsun. Ne yapacağını bilmiyorsun. Nasıl bir psikolojidesin bilmiyorsun. Şok geçiriyorsun. Anladın değil mi? Ve bu tarz insanlar, tacizci insanlar zaten gelip seni beni şey yapmıyorlar, taciz etmiyorlar. Ya düşünsene. Bu dayı gelip sokakta bana şey diyor, sevişelim mi diyor. Bana demiyor zaten. Sana da demiyor. İşte gidiyorlar böyle yurt dışından gelmiş ya da işte ne bileyim sesini çıkaramayacak edemeyecek, onları seçiyorlar. Anladınız değil mi demek istediğimi? Kızın da verdiği tepki herkesin tepkisi kendine hastır. Yani şok anında nasıl bir tepki vereceğini kimse bunu çalışmıyor evde. Başıma böyle bir şey gelirse şöyle bir şey yaparım diye. Normal bir tepki yani.
What the fuck?
Zaten sonra ağlıyor.
Holy fuck, you touched my ass, bro. What the
Beni etti otobüste bir dayı, bana daya dedi yanaşıp ciddi ciddi. Bana daya dedi. Nasıl ya? Ya otobüste gelip kulağına bana daya mı dedi? Aynen millete arkasını dönüyordu.
Oh, 씨발. Oh my god. Ah, so, oh my god. He's following, guys. What should I do?
Bak şu görüntü bitirdi zaten chat. Şu görüntü yemin ediyorum bitirdi yani. Bir saniye. Selamünaleyküm beyler, Discord'u açmayı unutmuşum. Bak.
Aleykümselam. Acayip gerildim ya.
Şunu söyleyeceğim. Şunu söyleyeceğim. Ben yurt dışına çıktım diyelim ki, tamam mı? Beni yayında izliyorsunuz. Canlı yayındayız. Random bir ülkeye gittim. X isimli bir ülkeye gittim. Başımıza böyle enteresan bir şey geliyor. Elimizde kamera koşuyoruz abi. Şu an buradaki 10.000 kişi yayıncısının başına bir şey gelecek, sevdiği insanın başına bir şey gelecek diye chatte tribe girmiş vaziyette. Kız şok geçiriyor. Kızın da durumu zaten sıkıntılı. Kız da kaçmaya çalışıyor. Ve o insanlar şu an oradaki insanların Türkiye'ye bakış açısını düşünün amına koyayım. Düşün bizi nasıl görüyorlar yani şu anda. Ne düşünüyorlar yani?
Sorry.
Bu nedir abi ya? Bu ne abi ya, bilmiyorum ya vallahi. Ya adama ne yapıldı bilmiyorum. Haber var mı durumla ilgili? Adamı hapse attılar mı, ne yaptılar yani, hapse atılsa <sighs> zaten orada içeride ölür yüksek ihtimalle, yaşı başı gitmiş.
Aldılar, gözaltına almışlardı. Balon Date ne zaman? Bugün izleriz Balon Date'i. Korkunç bir video ya. Aslında tacizin de ötesine geçebilirdi, kalabalık bir yer o. Aynen öyle. Aynen öyle dediğin gibi. Çünkü adam zaten kalabalıkta bile kadının... Kulaklığımı tekrar mı kapadım? Pardon beyler. Kafa yandı benim izlediğim şeyden dolayı.
<laughs>
Abi kapattın.
Sıkıntı yok.
Kendimizden şüphe ettik. Acaba dedim Sövüyordum, yanlış bir şey mi yanlış mı
Harbiden bir şey demedik.
Yok yok ya, benim beyin yandı.
söyledim?
Benim beyin yandı. Tutuklama değil, buna meydanda ya direkt. Ya aslında Şöyle bir şey yapılabilir bence.
O da olmaz ya.
Çok mu gaddarca bilmiyorum abi. Bu kızı getirirsin, tamam mı? Adamı da karşısına koyarsın. Kıza dersin ki tekrardan canlı yayına girmeni istiyoruz. Please go stream now dersin. Kız yayına girer. Şey dersin. Hi from Turkey. This is the tacizci OE. Look at this now. Boom. Bir koyarsın amına koyayım. Ondan sonra dersin ki if you want to come Turkey, welcome. We are good people dersin. O insanlar da der ki vay amına koyayım, tacizcilerin anasını sikiyorlarmış. Biz de gidelim derler. Anladın değil mi? Bak bilmiyorum Çok mu gaddarca?
Kabul. Değil.
Çok da güzel olur bu arada. Çok da güzel olur amına koyayım yani yayında.
Kedi mi? Mükemmel fikir.
Orospu çocuğuna bak, gene nasıl sinirlendim ya.
Ondan sonra millet sokakta gezsin abi.
Gerildim durum.
Biri beni taciz etsin de Türk insanı gelsin bunu dövsün de çekeyim rating olsun diye amına koyayım. Adımız o şekilde çıksın. Tacizcileri döven ülke olarak çıksın mesela amına koyayım. Aynen ya, o da güzel olur.
Bir tane adam yapıyordu ya abi.
O da güzel olur abi. <clears throat>
Hatırladın mı adamı? Adam gidiyor, yayın açıyor, yayında falan konuşuyor.
Evet bir tane bunu yapan bu arada bir tane şey vardı chat.
Başka ülkede.
Eser onun adını hatırlar. Çok eski bir YouTuber vardı. Aynen.
Biliyordu.
Rus bir YouTuber vardı. Amerika'da şu an adam bunun içeriğini çekiyor abi. Yaptığı içerik de şu bu arada. Fake bir tane Instagram hesabı açıyorlar, tamam mı? Tinder gibi bir yere giriyorlar abi. Muhabbet ediyorlar. Vlad bilmem ne, aynen öyle bir şeydi adamın adı. Adam kendi ekibinden bir tane kıza Tinder açtırıyor. Shop'la yaşını küçük gösteriyorlar birazcık böyle fotoğraflarda falan. Konuşuyorlar ediyorlar Tinder'da. 30 yaşındaki adamla konuşuyor. Diyor ki kız ben 15 yaşındayım diyor. Adam diyor ki fark etmez. Sonra adamın amına koyuyorlar. Saçını kesiyorlar, sakalını kesiyorlar, acı yediriyorlar. Boksör getiriyorlar, boks yaptırıyorlar. Diyorlar ki bunu internete herkese yayarız. Eğer kabul etmezsen polis çağırırız diyorlar. Zaten yayıyorlar, bir de üstüne adamın amına koyuyorlar. Adama bir de sözleşme imzalatıyorlar.
Anlatıyorlar.
Şikayetçi olmasın, yapılan her şeyi ben kendim kabul ediyorum diye. Mükemmel içerik abi. Varsa hatta YouTube'da videosu bir tane izleyelim, içimizin yağları erisin yani.
Biz daha taze izledik biliyor musun? Bir tane lavuğun ağzına sıçıyorlar.
Ya. Atın abi, izleyelim.
<laughs>
Abi öyle olması gerekiyor ya. Valla ya bu tarz insanların